Haliliye Belediyesi Süleymaniye Milletevinde kuaför ve dikiş nakış kurslarıyla kadınlar meslek öğrenirken okuma yazma kursunda ise eğitim alıyorlar. Annelerin yoğun ilgi gösterdiği Milletevinde çocukları ise kreş hizmetleriyle yaşıtlarıyla eğleniyor.
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatları ile hayatın her alanında kadınların yanında olan Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, kadınlara yönelik pozitif ayrımcılıklarını hizmete sunduğu merkezleriyle devam ettiriyor.
İlk harf olarak görüyoruz. İçinde kaç tane E harfi var? İki tane. Elek. Evet, iki tane.
İç tarafını da mor oldu kesin.